Denizin göstergesi şekildeki gibi olan bir aracın deposunda 30 litre benzin vardır. İbre sıfırı gösterdiğinde aracın deposu boş olduğuna göre bu aracın deposu kaç litredir? Depomuzu doldurduğumuz zaman gösterge ibre 1'de olacaktır. Tam olarak doldurmuş olacaktır. O halde burası deponun boş kısmıdır. Deponun dolu kısmı da bu taraftır. Bu durumda aracın deposunda şu kısımda 30 litre benzin varmış. Gördüğünüz gibi 0'dan 1'e kadar dilimlere bölünmüş. Kaç dilim olduğunu sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yine depoyu bir tam olarak düşünürsek, depoyu dolu kısmı ve boş kısmı diye ikiye ayırdığımızda dolu kısmının 6'da 4 ya da 4 bölü 6 olduğu, boş kısmının da 2 bölü 6 olduğunu görmekteyiz. Deponun dolu kısmındaki toplam benzin litresi 30 litreydi. Yine burada verileri değil mi? Yine ikiye ayırdık. Dolu kısım 4 bölü 6, bir de litre. Litre de 30 litre. Demek ki 4 bölü 6'sı 30 litreymiş. Kimin? Deponun tamamının. Deponun tamamının 4 bölü 6'sı 30 litreymiş. Bu durumda deponun tamamını sorduğuna göre 30'u 4 bölü 6'ya bölüyoruz. Yani 30'u 6 bölü 4 ile çarpıyoruz. Sadeleştirmeleri yaparsak 2, 6'yı da 2'ye böldük 3, 30 ile de 2'yi sadeleştirdik 15, 15 ile de 3'ü çarparsak 45 litre. Demek ki doğru cevap Ceyhan olur.